Bim'in bu haftaki resmi kataloğundan züccaciye ürünlerinin indirimli olanlarını sizler için inceliyoruz. Altın ayaklı tabak, altın rimli ayaklı kase yüz otuz dokuz lira. İki katlı kurabiyelik yüz doksan dokuz lira. altı artı bir pasta servis seti var iki yüz doksan dokuz liraya. Altın rimli çay bardağı altılı set yüz otuz dokuz lira. Borcam dikdörtgen fırın tepsisi iki yüz kırk dokuz lira. Desenli tepsi çeşitleri yetmiş beş lira. Gravürlü bambu kase dört yüz yirmi dokuz lira. Standlı bambu tuzluk seti iki yüz altmış dokuz lira. Vega saklama kabı doksan dokuz lira. Lav markası. Rakle üçlü su bardağı seti yüz seksen dokuz lira ve ikili kahve fincan seti üç yüz kırk dokuz lira. Mutfak ekipmanları yüz yirmi dokuz lira. Üçlü bıçak seti Alpina marka üç yüz yirmi dokuz lira. Bambu kapaklı cam kupa yüz kırk dokuz lira. Rimli cam kase üçlü set seksen dokuz lira. Bambu sunumluk tepsiler yüz altmış dokuz lira. Desenli meşrubat bardağı elli dokuz lira adedi. Altılı lav çay bardağı yüz on dokuz lira. Yine mutfak gereçleri doksan dokuz lira. Akasya kapaklı cam baharatlık elli beş lira. Vega saklama kabı farklı bir boyu yüz kırk dokuz lira. Mutfak çeşitli mutfak gereçleri elli dokuz lira. Standlı fırçalı cam sıvı sabunluk seti üç yüz doksan dokuz lira. Farklı saklama kabı çeşitleri adedi elli beş lira. Mega hurç seksen beş lira. dört bölmeli çekmece düzenleyicisi doksan beş lira. Mini hurç kırk dokuz lira. Akordeon şeklindeki hurç yirmi dokuz lira. Dagi yüzde yüz pamuklu ayak havlusu yüz kırk dokuz lira. dört bölmeli dolap düzenleyicisi yetmiş dokuz lira. on iki bölmeli çekmece içi düzenleyicisi otuz beş lira. Maxi hurç altmış dokuz lira. Yine Dagi'den yüzde yüz pamuklu el havlusu seksen